Merhaba arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar dilerim. Biliyorsunuz ki Anneler Günü yaklaştı. Hepiniz annesinin elinden öperim. Bugün sizlere bu videoda 4 tane gizemli yer göstereceğim. Pusabilirsiniz, saklanabilirsiniz buralarda. Hani zor anlarınızda girebileceğiniz yerler göstereceğim. Oyun açığı göstereceğim. Ondan sonra normal stabil videolarımıza devam edeceğiz. İlk yerimiz Prison'daki bu sol kule. Hani çıkışın oradaki sol kule. Bu kulenin en üstüne çıkıyorsunuz. Buraya çıkmayı bilen yoktur, bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Hemen şu ucundan bu ağacı zıplıyorsunuz. Olmadı, tekrar deniyorum. İnternetin veri tabanında biraz sorun var. Bu sebepten dolayı bug oluşuyor. Kasma sorunları oluşuyor. Tekrar zıplıyorum. Gördüğünüz gibi şu an biraz ilerlersem hani Prison'da sizi görebilecek bir Allah'ın kulu yok. Hani buradan şu şekilde isterseniz ateş edin. İsterseniz de fişek atabilirsiniz. Şimdi o zaman ikinci yerimizi gösterelim. Prison'da gördüğünüz gibi sağ kulenin en üstünden ağaca zıplıyorsunuz. Arkadaşlar ikinci yerimizde bu shelter'ın alt tarafında mansiyonlar arasında küçük evler var. Hani 1, 2, 3 tane ev var. Bir de kulübe var. Burada iki tane harabe otobüs var biliyorsunuz. Karavan var. Bu karavanın şu kapısının oradan zıplıyorsunuz. Burada oyun açığı var arkadaşlar. Bu karavanın içine gireceğiz. Bu aradan aşağı giriyorsunuz. Aşağı bakarak ileri gidiyorsunuz ve zıplıyorsunuz, geri gidiyorsunuz. Olmadı. Tekrar deniyorum. Şuradan aşağı bakıyorsunuz. Geri zıplasam. Geri zıplarsanız içine giriyorsunuz. Buradan çıkış yok. Zor zaman, zor anlarınızda girin buraya. Yürümeyin ve hani ateş etmeyin. Çünkü oyun açığından dolayı banlıyorlar sizi. Oyun açığından faydalanıyorsunuz diye banlıyorlar. Hani şu an karşımdakiler bot. Çünkü Kuzey Amerika'da girdim. Rahat çekim olsun diye. Ne kadar ateş ederseniz edin dışarı çıkmayacak. Dışarıdan içeri bomba olsun, ateş olsun hiçbir şey gelmiyor. Burada ölmüyorsunuz. Direkt oyundan çıkın yani. Hani buraya giriyorsanız ve alanda sizin dışınızdaysa direkt oyundan çıkın. O zaman üçüncü yerimize gidelim.
Arkadaşlar şu anda 3. yerimize gelmiş bulunmaktayız. Militer'e giderken sağ köprünün en üstüne çıkacağız. Yani tam olarak şurasına çıkacağız. Şu an yapmamız gereken, hemen anlatayım şuradan. Bu köprünün ayağından yukarı çıkıyorsunuz. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Gerisini yukarıda anlatacağım. Bu arada 12. sezonun çekilişlerini yaptık bayağı bir, biliyorsunuz sizler de. Bir saniye zaten. Neyse 12. sezonun çekilişini bitirdik. Hani bayağı bayağı yaptık. Her hafta yaptık. Şimdi bu videoda 13. sezonun çekilişini yapacağız. Hani zaten bir hafta kaldı. Son bu sabah video attıktan sonra başlatmayı düşünüyorum. Bir hafta boyunca yapacağım bu çekilişi. Bir hafta sonunda tam 4 kişiye Royal Pass vereceğim. O zaman videomuza devam edelim. Burayı tek başınıza yapmanızı önermiyorum. Şöyle en üstüne çıktık. Sonra tam şuraya atlayacağız. Bakın tam buraya atlayacağız. Biraz zor. İnternetim de kasıyor. Deneyeceğim. Tamam. İlk denemede güzel. Sonra şuraya çıkıyoruz. Bakın. Buradan yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. Burası yeterlidir. Hatta biraz daha çıkayım. Şimdi şuraya atlamamız gerekiyor beyler. Bakın. Buraya atlamamız gerekiyor. Biraz daha çıktıktan sonra umarım kasmaz. Bir bakayım ayak ucuna. Tamam. Yani ilk denemede yapmak gerçekten zor. Ama oraya çıktıktan sonra hani yapabileceğiniz en güzel pusuyu kurmuş olacaksınız.
Hani bunu bilgisayardan yapmak daha kolay arkadaşlar. Telefondan zor oluyor. Gördüğünüz gibi tuşlara da basmıyor.
A few moments later.
<coughs> Evet arkadaşlar, sonunda başardım. Defalarca kez denedim. En sonunda başarabildim. Hani bakın böyle ilerleyebiliyorsunuz. Buradan sizi bir Allah'ın kulu görmeyecektir. Yine dediğim gibi. Yalnız şurada bir bot vardı galiba. Bot mu? Gerçek adam bot. Görse bir tek bu görür sizi. O da sıkmaz bile. Buradan devam edebiliyorsunuz. Karşı şeride geçebiliyorsunuz. Hani yatabilirsiniz alan buradaysa. Çok iyi bir pusu yeridir yani, ben size böyle söyleyeyim. Hani ben tek seferde başaramadım ama siz başaracaksınız eminim. Yani yatın buraya, şuralara pusana vurun işte. Ama 4 kişilik takımlı halde hani squad oynadığınız zaman daha eğlenceli oluyor. Hani bakın gördüğünüz gibi her yer gözüküyor. Her yer. Şuraya çıkalım bir de.
Bakın gördüğünüz gibi her yer gözüküyor arkadaşlar. Drop da atıldı oraya. Neredeydi o? Şurada bir koyun hareketinizi. Bu bile yeter yani. Bu arada biri geldi galiba. Ha, bot herhalde. Her neyse, o zaman son ve dördüncü yerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda son gizli yerimize gelmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz ki okulun tokileri var. Tokilerin bu son en uzun binasına geliyorsunuz. Buradaki basamak gibi yere çıkıyorsunuz. Ağaca zıplayacaksınız oradan. Bakın. Aynısını yaparsanız sonuca ulaşırsınız. Gördüğünüz gibi hani buradan herkesi görebilirsiniz. Yani herkesi demeyeyim de en azından bu tokilerin olduğu yerdeki insanları görebilirsiniz. Biraz daha ileri giderseniz ağaçla bütünleşeceksiniz. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Onlar sizi görmeyecektir buradan. Ya ağacın arkasından ateş ediyor sanacaklar sizi ama buradan sizi kesinlikle görmeyecekler. Sadece bu gizli yerlerden botlar görebiliyor sizi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olun. Videoların yorumlarda belirtin. Şimdi asıl videoya geçelim. İyi seyirler dilerim.